Oğlum bir şey yapmadım lan. Şey yapmadım, kafanı alıyor. Sen benimle mi uğraşıyorsun?
Allah Allah.
Oo.
Abo.
Amına koyayım. Yanlışlıkla vurdum diye.
Ulan.
Sen öyle vuruyor mu? Hava dolu hava.
Sen sana bir bağırayım mı?
Oğlum vurma amına koyayım.
Akşam internette izlersiniz bunu şu.
Oynama lan oynama. Ananı.
Ne kime diyorsun?
Allah.
Zoom yaptım Ceko götünü.
Tamam tamam. Baksana piç dedim. Tamam tamam. Çek beni kaldırsın oğlum.
Senin senin hareketin var kışkın.
Şu an knockout oldu. <laughs> Knockout show maça devam ediyor.
Öyle.
Aa, Sedat dayak yiyor yakalamıyor bunu.
Öyle. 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 Zaten sırttan kavramaya çalışıyor da.
<laughs> Dzeko cidden kalıyor.
Öyle.
Serhat'ın kırmızı oldu.
Ceko'nun şibanı kanlara.
<laughs> Serhat'ın suratını çek suratını.
Oo!
Serhat'ın suratını çek suratını.
Bence Ceko'ya Ceko sık biraz daha sık.
Oo!
Şuan'ın yüzünü çekeceğim. Şu an yüzünü tut şu an. Dur kamera almadı. <laughs> Şey, durmuyorlar ki sabit.
Suratını çek suratını. İdire al oğlum suratını.
Yürü be.
Ooo.
Bravo! Four six.
<laughs> Dzeko kırmızı.
<laughs> Şov yapıyorlar burada.
Sedo nakat. Sedo nakat.
Şov tekrar knockout oldu. Ceko to Ceko şovun üstüme alıyorlar.
Şimdi de olsun.
<laughs> Ceko bir tane şey.
Onun namı vardı.
<laughs> Ceko'nun pantolonu.
Çekme lan.
Anasını sikti çocuk.
Neyi var? Lan senin üstünden gitti.
Abo.
Ya satsana.
Şimdi seni kaldırıyorum.
Kulağım aldı oğlum.
Ceko'nun pantolonu yosunlar.
Satsana.
Dzeko, Dzeko aşağı, Dzeko aşağı.
Ananı sikti çocuk.
Oğlum ne yapıyorsun? Üstüne uğraşıyor. Millet bize bakıyor.
Ceko pantolona bakayım.
Ne var lan?
<laughs> Ceko sağdaki soldaki çocuklara bağırıyor, kızıyor.
Ebenin amına bağırıyor.
Zevkle saldır şunu amına koyayım.
Dzeko seni YouTube'a atacağız Dzeko. <laughs>
YouTube izlesen nokta com izlenom ille de izleyeceksin nokta com.
Evet. Dağdan kaçamayı <laughs> öyle yerini parçaladı.
Eline değil
Kim o?
Şıvı parçaladı değil mi?
Öyle bir şey yok fazla.
Oğlum bir tane bir kafan öldü, iki kafan kaldı.
<laughs>
Onu da sana söyleyeceğim oradan.
Birazdan bir tanesini öldürürüm.
Benim bildiğim şov girişi şimdi Ceko.
Yok lan.
Ya boş ver oğlum ya.
Sedat nakat oldu ki. Evet.
Oo! <laughs> Allah çarpsın bir de aldım. <laughs> Sıkacağım. Hala Ceko şu an şöyle bir gülümse.
Yok ben bilmiyorum. Ulan flaşı da açık ha.
<laughs> Vallahi ona hepsi açık vardı şu bu. Ceko acayip. <laughs> Şov girişi.
Ananın amı.
<laughs> Ceko kaç, Ceko kaç, Ceko kovala.
Ebenin amını kovala.
Armut atladı.
Sen ne yapıyorsun?
Bulldog.
Amına koyayım.
Ah, Ceko, Ceko, hayır, hayır.
Eee armuta bak lan.
Ee ayıya bak.
Yok burada ne işin var oğlum?
Bakayım Ceko armuta. Ceko mu armut? Armuta ben.
Yok burada ne işin var oğlum senin? Aa şöyle çıkıyor.
Hamra bak kızıyorum.
<laughs> Hani bakayım Ceko, kameraya yaklaştır Ceko.
Aa şu. Şu bu sen misin?
Ceko ağzına atarken çekeyim seni. <laughs>
Ya ya hadi.
Koskoca aslanı amına koyayım, kediyi nasıl kopardı?
<laughs> Hemen kedi korktu.
Vallahi ödü koptu kedinin ha, bir de hastane var anasını.
Hele şuraya bak ya. Hele armut olan armuta bak.
Söyle körpe zengin olana bak.
<laughs>
Hele Hacı Özgün oğluna bak.
Lan köpeklerin oğlu.
Ne var Hacı'nın oğlu. Sahte Hacı'nın oğlu.
Ey babası.
Atışmalar devam ediyor.
E ben namı devam etsin şimdi.
Onu internette izlersin canım benim.
Yok.